Merhaba ikizler, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Uzun zamandır haftalık e, yorum yapmıyordum. E, tekrardan yapma kararı aldım. Karar aldım ama hasta oldum. <laughs> Sesimden de anlayacaksınızdır. E, ama yine de videoyu çekmek istedim. E, karar verdiğim için ve biraz heyecanlandırdığı için çekmek istedim videoyu yine de. Bakalım bu haftaki hikayeniz nasıl olacak? Good Tarot destesiyle çek yapacağım, yani bakacağım size. Ee, olay şu, yani karşınızda çok akıllı bir kadın var ikizler. Yani bu kadın cidden çok akıllı bir kadın. Yani hava kraliçesiyle çıkıyor. Bence bu bir kadın. Eğer karşınızdaki şey bir kadın ya da bir insan değilse, bir enerji ise çok akıllı olarak görüyorum ama bence bu bir kadın ya. Ya hani erkekse de bu dişil bir enerji. Yani çok zeki bir kadın. Ben kadın olarak görüyorum. Bence bu kadın. Yani bu kadından başka hiçbir şey ol- olmasın yani. O zaman kılıç kralı çıksaydı yani. Hava kraliçesi çıkmış ve bence bu çok zeki bir kadın. Ve size nasıl yaklaşacağını çok iyi bilen bir kadın. Siz bence hava kızı sizsiniz buradaki. Şimdi hikayeyi <clears throat> anlatacağım. Siz etrafa, insanlara, dışarıdan insanlar size baktığında ateş yedilisi gibi görünüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl? İşte ikizler kendi yolunda gider. Kafayı neye koyduysa onu yapar. Bunu özgün bir şekilde yapar. Ateş yedilisinden öyle bir enerji alıyorum. Bunu otantik bir şekilde yapar. Özgün bir şekilde yapar. Kendine has bir şekilde yapar. Ve bunu enerjiyle yapar. Bunu severek yapar. Bunu isteyerek yapar. Zor durumlarda etrafı aydınlatır. Bir ışık gibidir. İyidir yani, siz etrafta iyi görünüyorsunuz. <laughs> İkizler bayağı hoş görünüyorsunuz. Ve bu ışığınızı bir hava kraliçesi fark ediyor. Sizin bu etraftaki <laughs> o enerjik halinizi bir hava kraliçesi fark ediyor ve diyor ki ikizler benim işime yarar. İkizleri ben kullanırım. Yani kullanırım derken yani öyle değil de hani, <laughs> hani ikizler benim işime yarar. Yani ikizler benim ihtiyacım olan insan. Yani benim böyle bir insana, benim böyle bir elemana ya da benim böyle bir arkadaşa ya da benim böyle bir çalışana, benim böyle bir sevgiliye, İhtiyacım var diyor sanki buradaki hava kraliçesiyle çıkan kişi. Ve bir süre sizinle nasıl iletişime geçse de size ikna etse bunu düşünüyor. Sonunda bu hafta buluyor arkadaşlar. Yani sizi ikna etmenin yolunu buluyor bu hafta. Sizi ikna etmenin yolu da ateş habercisinden geçiyor. Yani ateş hangisiydi? Asa şövalyesi. Yani <laughs> meali ben ikizleri kendime çekmem için ona onu heyecanlandıracak, onun gibi ışıl ışıl bir şey bulmam lazım. Çünkü ben yapı itibariyle hava kraliçesi çıkıyor kendisi mavi renkte. Siz daha böyle sıcak renklerdesiniz. O daha soğuk renklerde. Yani ben ona direkt kendi kimliğimle gittiğimde o benden sıkılır. Yani beni böyle gördüğünde olmaz. Yani der ki ben tam onun zıttı bir karakterim. Hani hiç şu an uğraşamayacağım bununla der. Diyor ve ateş habercisi olarak gelmeye karar verir. Yani biraz daha sizin dikkatinizi çekebilecek, sanki sizinle aynı zemin zemindeymiş gibi. Ve böyle sanki burada kafasındaki mumlar sanki şey gibi. Bakayım bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hı. Şu sizin tam yedi tane şeyiniz var. Ee, buradaki ışıkları saydım da ateş yedilisindeki. Evet, devam ediyorum. Kadının kafasında da toplamda sekiz tane mum var. Bunun ne anlamı var onu bilmiyorum ama bir saymak istedim. Ama şu an hiç bağdaştıramıyorum arkadaşlar. O yüzden devam ediyorum. Arkadaşlar bağdaştırdım. Şöyle, siz bugüne kadar yani bir şey yapıyorsunuz diyelim, bir iş yapıyorsunuz. Nasıl bir iş olsun bu? Diyelim ki e-ticaret yapıyorsunuz ve e-ticaret yaparken de ne satıyorsunuz diyelim. Diyelim ki bebek kıyafetleri satıyorsunuz. Tamam mı? Bu kişi size şöyle bir fikirle geliyor. Diyor ki ikizler, Şimdi sen bebek kıyafeti falan satıyorsun. Güzel işlerinde yolunda gidiyor görünüyor. Çok da tatlı ilerliyorsun yolunda. E şunu da mı satsan? Yine bebeklerle ilgili bir şey sunuyor. Ne bileyim, bebek kıyafetinin yanına ne olabilir? Ee, ne bileyim bir beron falan hani. Ne bileyim. Ne olabilir başka? <laughs> Biberon. <laughs> Bebeklerle ilgili. Yani gibi. Hani biberon olur. Ne bileyim hani çocukların o dişleri için o satılan o plastik şeyler falan var ya, diş kaşıması için. Onlar olabilir mesela. Ee, bunun gibi yan ürünler de satabileceğinizi sanki size teklif olarak sunuyor. Ve bu fikir e, toprak yedilisiyle şey gibi oluyor. Ya bir dakika, bu çok küçük bir fikir ama aslında bu çok mantıklı bir fikir. Ben de uzun zamandır şey düşünüyorum. Yani acaba nasıl olsa da ilerletsem, hani ne yapsam da bunu hani işimi bir üst levele taşısam, yani ne yapsam da hani şu an yaptığım işten memnunum ama hani ben ne yapsam da biraz daha büyüse işim, biraz daha nasıl keyif, hem keyif alabileceğim hem de bana çok yük olmayacak bir şekilde işi büyütebilir mi düşünüyordum. Sen bana çok güzel bir fikir verdin diyor Sunuz <laughs> karşı tarafa. Ve karşı taraf da şey başlıyor, yani bir link oluyor aranızda, artık bir bağ kuruluyor. Biraz daha fazla sohbet etmeye başlıyorsunuz. Biraz daha fazla konuşmaya başlıyorsunuz. Yani bu hava kızını başta siz olarak görmüştüm ama bence bu hava kızı, hava kraliçesiyle çıkan kadın. Yani ve bu kadın sizinle bağ kurabildiği için, yani sizinle sohbet edebildiği için ve sizin, çünkü hani bu bir proje geliştirecekmişsiniz gibi düşünün. Hani onun üzerinden ilerleyecek sohbet ve sizinle biraz daha sohbet edebilme şansı ve imkanı buluyor. O noktada biraz daha size yakınlaşacak gibi görünüyor. Ay bu kişinin ay niyeti ne ya? Gerçekten çok merak ettim. Tamam ablacığım, sen yakınlaşacaksın ikizlere ama neden? Yani. Hava onlusu çıktı. Nasıl yani? <laughs> Anlamadım. Ben su kraliçesi. Hı Arkadaşlar biraz daha <clears throat> kart çektim. Şöyle, şimdi neyi bitirmek istiyor dedik. Hava onlusu çıktı. Ee, neyi bitirmeyi düşünüyor? Hani diye hava onlusu bir şeyleri bitirmek istiyor yani. Neyi bitirmek istiyor peki bu hava kraliçesi diye sorduğumda büyücü kartı çıktı. Yani manipülasyonu, yani bir noktada ateş habercisi gibi davranarak size manipüle etmeye çalışmıştı ya. Sizin isteyeceğiniz gibi <laughs> davranarak. Yani o bir manipülasyon şimdi. Onu bitirmek istiyor. Ortaya çıkacak şey ne peki dedim. Hava beşlisi çıktı. Yani yalanını bir noktada ortaya çıkartmayı istiyor. Size karşı dürüst olmak istiyor. Neden bunu istiyor diye baktığımızda çünkü sizin gelecekte ateş kraliçesi ya da şu an ateş kraliçesi olarak görüyor sizi. Peki yani bu hava kraliçesi ateş kraliçesi olarak görüyor sizi, okey. Ama siz peki yani sizinle neyi amaçlıyor bu kadın diye sorduğumda toprak dörtlüsü kartı çıktı. Güvenli bir zeminde sağlam temelleri olan bir şey yapmayı planlıyor. Yani bu bir iş ortaklığı olabilir. Bana daha çok bu geliyor açıkça söylemek gerekirse ikizler. Yani bence bu bir iş ortaklığı ama bu değilse yani sizinle birlikte sağlam bir arkadaşlık kurmak istiyor olabilir. Sağlam bir dostluk kurmak istiyor olabilir bu gelecek olan kişi. O değilse yani size gelecek kişi bir, bir ilişki ise bu bir ilişki ise eğer sağlam bir ilişkiye gitmek istiyor. Çünkü anlaşabileceğinizi düşünüyor bu kişi. Herkese tavsiye çektim, size de çekeceğim. <laughs> Hemen tavsiye kartınızı da alalım arkadaşlar. Kartları karıştırıyorum. Çekiyorum. <laughs> Çektim. A U A diye bir kart çıktı. Hemen anlamına da bakalım. Arkadaşlar bu kartı Şaman Kehanet kartları destesinden seçtim. Diğer deste de Good Tarot destesi. Şimdi A U A kartının anlamı nedir diye baktığımda anahtar kelime olarak topluluk veriyor. Kehanette şaman bu A U A kartını seçtiğinizde varoluş macerasının kolektif olduğunu ve anlamımızın birlikte büyüdüğümüz ve yeryüzünü paylaştığımız diğer varlıklarda insan ya da hayvan olsun parladığını hatırlatır diyor.
Yani bu kadın da sizinle birlikte bir ortaklık, yani bir topluluktan bahsediyor ya, bir ortaklık kurmaya çalışıyor. Bir topluluk, hani gel bir olalım, birleştirelim, güçlerimizi birleştirelim tadında. Çok manidar çıktı yani. Avada da yine topluluğa işaret ediyor. Yani tek başına ilerlemek de güzel ama birlikten kuvvet doğar tadında bir enerjisi var kartın. Umarım kuracağınız bu ortaklık iyi bir ortaklık olur arkadaşlar. Ya tabii kurmak isterseniz. <laughs> Ee, yani tabii ki siz bilirsiniz. Umarım iyi olur her şey. Açılımınız bu kadardı ikizler. Ee, bireysel danışmanlık almak isterseniz Instagram ve mail adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan ulaşabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.